Merhabalar efendim. Bugün konumuz din-devlet ilişkisi, devlet dine müdahale etmeli midir konusu. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı bir açıklamada bulundu, bir müjde verdi Alevilere. Dedi ki biz Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı kuracağız. Bu başkanlık üzerinden cemevlerine maddi bir takım yardımlarda bulunacağız dedi. Fakat Aleviler bu müjdeden hiç hoşlanmadılar. Para alacaklar ama hiç mutlu değiller. Zira dediler ki biz devletin kontrolünde bir Alevilik istemiyoruz. Biz kendimiz karar vermeliyiz, kendimiz belirlemeliyiz. Devlet bizi kontrol altına almaya kalkışmamalı dedi. Halbuki Sünniler, Hanefiler, Şafiler Türkiye'de Diyanet'in kendileri için bir nimet olduğunu farz ederek yaklaşık yüz yıldan beri Diyanet nimetinden istifade ettiklerini zannediyorlar. Diyorlar ki devlet bizim imamlarımızın maaşını ödüyor, camilerimizin işte su parasını, elektrik parasını ödüyor. Şu kadar dolar, şu kadar milyon dolar, bilmiyorum belki milyar dolar bütçe ayırmış Diyanet için. Diyanet bu parayı din hizmetleri için kullanıyor. Bu bir mutluluk kaynağı idi bugüne kadar bizim için, benim için de öyleydi. Fakat Alevilerin bu çıkışı bana bir hayal kırıklığı yaşattı. Yani acaba biz yüz yıldan beri aldatıldık mı? Yani bize bir nimet verildiğini, bize ikramda bulunduğunu, bizim camilerimizin inşa edilip camilerimizin bakım görümünün yapıldığını ve imamların paralarının ödendiğini düşünüyorduk. Halbuki Alevilerin yaklaşımıyla bakıldığı zaman bu aynı zamanda devletin kontrolü altına girmek demek. Bir daire başkanlığının altına girmek demek. Bir daire başkanı tarafından, yani bakanın atadığı, bakana bağlı bir daire başkanı tarafından yönetilen bir Alevi cemaati. Böyle bir şey biz istemiyoruz dediler. Fakat Sünniler mutlular. Böyle bir şeyden, böyle bir kuruma sahip olmaktan. İşte bu konu üzerine konuşmamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve İyyâküm ve ebvâbes sultan buyurmuş. İyyâküm ve ebvâbes sultan. Yani sizi aman ha sultanların kapısına gitmekten sakındırırım. Sultanların kapısına asla gitmeyin. Yani güç, kuvvet, kudret sahibi insanların kapısında olmayın buyurmuş. Nitekim bu temel bir hayat felsefesi olarak insanlar tarafından, alimler tarafından tatbik edilmiş. Peygamber Efendimiz'den rivayet edilen başka bazı hadis-i şerifler de var. Bu konuda rivayetler var.
Bu rivayetlerde de Peygamber Efendimiz sultanların kapısından ayrılmayan alimlerin fitneye düşeceğini, yani üftitine buyuruyor. Yani onlar fitneye düşerler, onlar dinlerini, diyanetlerini, imanlarını kaybedebilirler diye bize uyarıyor. İşte bu uyarılar aslında devletle din arasındaki ilişkinin nasıl olması gerektiğini de bize açıklıyor. Bundan dolayı muhtemelen ilk asırlarda, ilk üç yüz yıl içerisine baktığımız zaman alimler, özellikle büyük alimler kendilerine diğer insanların tabi olduğu fukaha, muhaddisler asla sultanlarla bir ilişkiye girmemişler. Sultanlarla ilişkiye giren, yani kadılık yapan, devlette görev alan alimlere de itibar etmemişler. Bunların ilimlerine itibar olmaz demişler. Çok meşhur alimlerden bir tanesi var. İmam Malik Hazretleri. İmam Malik Hazretleri aslında Abbasilerin kuruluşunda Nefsü Zekiye'ye, yani Hazreti Hasan'ın torunu, torununun torunu olan Muhammed İbni Abdullah Nefsü Zekiye'ye destek olmuş Medine'deki isyanında, Abbasilere karşı olan isyanda. Bundan dolayı Abbasilerle arasında bir gerilim var. O dönemde Abbasi valisi tarafından, komutanları tarafından kırbaçlandığı da rivayet edilir. Fakat daha sonra kitabını yazınca El-Muvatta adlı eserini, çok meşhur olmuş El-Muvatta, o şöhret insanları etkilemiş. Hem Harun er-Reşid hem ondan önceki halife kendisinden o kitabı okumak, kendi sarayında okunmasını İmam Malik tarafından istemişler. Fakat İmam Malik kabul etmemiş. Harun er-Reşid Medine'ye geldiğinde haber salmış. Gelsin sarayımda kitabımı talebelerine, yani benim oğullarıma, benim sarayımdaki insanlara okutsun demiş. Hayır demiş. Mescitte ilim tahsil edilir. Asla güç sahiplerinin, sultanların huzuruna gitmez ilim demiş. Bunun üzerine Harun er-Reşid şöyle bir teklifte bulunmuş. Evet, oğullarım bu kitabı okusunlar, mescide gelsinler, mescitte bu kitaptan istifade etsinler. Fakat ayrı bir ders halkası yapsanız diğer insanların, diğer sıradan insanların arasına katılmasalar, belki güvenliğinden de endişe ediyor. İmam Malik bunu da kabul etmemiş. Peki İmam Malik bunları niye kabul etmiyor? Çünkü Harun er-Reşid daha önce ondan bir teklifte bulunmuş. Demiş ki çok mu- muhteşem bir kitap yaz. Evet, İmam Malik'in El-Muvatta adlı eseri hakikaten muhteşemdir. Bir devleti o dönemdeki itibariyle yönetmek için kafi bir takım hukuki ifadeler, sosyal metinler, hukuk açısından Çok önemli temel ilke ve prensipler vardır. O güne kadar herhangi bir hukuk kitabına sahip olmayan Abbasilerin böyle bir kitaba sahip olması onlar için bir bahtiyarlıktır. Bunu bütün beldelere bu kitabı gönderelim, insanlar bu kitaba göre amel etsinler diye teklifte bulununca, tabi İmam Malik'in şöhretine şöhret katacak bir hadise bu. İmam Malik bu teklifi kabul etmez. Der ki, hayır, ben yalnızca Medine'deki ilmi topladım. Diğer beldelerde başka sahabilerin ilimleri var. Onlara saygısızlık yapmak istemem, böyle bir şeyi asla kabul etmem demiş. Kendi kitabına ve kendisine yapılan iltifata karşı böyle bir tutum alan İmam Malik tabii ki çok rahat bir şekilde kendisine baskı yaparak sarayına çağıran Harun er-Reşid gibi dönemin en kudretli padişahına hayır diyebilmiş. Ama ondan bir takım şeyler alsaydı bunu hayır diyemezdi. Şimdi bakıyoruz bazı ilahiyat hocaları bir kitap tercüme ediyor. Bu kitaba işte devlet para veriyor, yayınlıyor. Yani bir kitaba verilen para da çok öyle büyük bir para değildir. Fakat bu para bile, yani kitaplarının yayınlanıyor olması ve kitaplarına yayından dolayı para veriliyor olması ya da para alacağım ümidi, yayınladığım kitaplar için para alabilirim ümidi, ilahiyat hocalarının hepsinin ağzını kapatıyor. Hiç kimse sesini çıkaramıyor. Devleti kutsuyor, siyaseti kutsuyor, siyasetçinin hırsızlığını, ahlaksızlığını, eroin, esrar kaçakçılığına göz yummasını sokakların işte bir takım fuhşiyatla, eroinle, hapla dolup çocukların zehirlenmesini asla sesini çıkaramıyor. Neden? E, kitapları basılacak, dağıtılacak, oradan para kazanacak. Bunun için sesler kesilmiş, ağızlar kapanmış. İmam Malik'in duruşunu bugün bekleyemiyoruz din adamlarından. Niye? Çünkü devlete bakıyor. Devletten bekliyor. Devletten beklediği şey de bir maaş kadar belki ya da iki maaş kadar bir ekstra yazdığı kitaptan dolayı bir para alabilme ya da bir makama gelip o makamda maaşına biraz daha zam yapılmasını, derecesinin artması, emekli olduğunda biraz daha üst seviyeden emekli olmak gibi bir takım temenniler, beklentilerle insanlar en temel özelliklerini kaybediyorlar. Bunun için ister istemez insan diyor, evet Aleviler haklı. Devletin kontrolüne girdiğiniz takdirde ağzınız kilitlenir. Devletin sizin başınıza atadığı müdürlere, idarecilere tabi olursunuz. O idareciler de her zaman devlet tarafından atandıklarından dolayı sizi satarlar. Bunun örnekleri çok.
Şimdi yine aynı dönemler, ilk dönemler İmam Buhari Hazretleri kendi memleketine dönüyor. Buhara'ya dönüyor. Buhara'ya döndüğü zaman Buhara şehrinde vali, yönetici, kral kendisinden saraya gelip sarayda çocuklarına ve kendisine kitabını okumasını istiyor. Fakat saraya gitmek, saray kapısına gitmek konusundaki peygamber sözlerini, uyarılarını bildiğinden dolayı İmam Buhari böyle bir teklifi kabul etmiyor. İlim mescitte okunur. Eğer okumak istiyorsanız, dinlemek istiyorsanız mescide gelin, mescitte dinleyin der. Bunu kendisine bir hakaret kabul eden o dönemin valisi bir fırsat gözler. İmam Buhari Hazretleri de bir adeta tuzak soru sordurulur mescitte. Kur'an-ı Kerim mahluk mudur, değil midir sorusu. O dönem çok popüler bir sorudur bu. Ahmet bin Hanbel hadisesinde, Mihne hadisesinde Ahmet bin Hanbel'den sonra muhaddislerin bu konudaki tutumu çok serttir ve asla bu konuda bir açık kapı bırakılmasını arzu etmemektedirler. Fakat İmam Buhari daha sonra kelamcıların kabul edeceği bir formülasyonla cevap verir. Çok akıllıca bir formülasyondur bu. Daha önce İmam Ebu Hanife Hazretleri tarafından da dile getirilmiştir. Allah'la kaim olan gayrimahluk, bizimle kaim olan, yani bizim sözümüz, yazımız bunlar bize bağlı olduğu için bunlar da yaratılmıştır der. Bu meseleyi bir fırsat bilirler. Çok makul, akla yakın, dine uygun bir açıklama olduğu halde fırsat bilirler. Buhari'yi bid'at çıkarmakla itham ederek kim? Saray. Şehirden kovar. Buhari yolda kahrından Hartek denilen bir mıntıkada Buhara'ya yakın vefat eder. Alimlerin kaderi olmuş, devlet başkanlarının kontrolüne girmeyen alimlerin zulme uğramak adeta kaderi olmuştur. Cafer-i Sadık'tan rivayet edilen bir söz var bu konuda bizim için bir ilke, bir prensip. Fukaha ümenâ-ur Resul'dür diyor. Yeryüzünde Allah'ın peygamberinin emin elçileridir. Peygamber vefat etti. Peygamberden sonra fakihler var, alimler var. Peygamberin mirasını emin bir şekilde sonraki nesillere aktaracak. Eğer onlar sultanların kapısına giderse, eğer onları sultanların kapısında görürseniz onları itham edin der. İtham edin.
Bunu merfu hadis olarak da rivayet ederler. İtham edin ne demek? İtham edin şu demek. Adaletlerine, ahlaklarına güvenmeyin. Bunlar her şeyi yapabilirler. Açık bir şey yok. Bir günah yapmasalar bile her türlü günahı yapabileceklerini, her türlü ahlaksızlığı işleyebileceklerini dikkate alarak konuşun demektir bu. Bu çok temel bir ilke. Farklı rivayetleri hem merfu hadis olarak hem de farklı alimlerden, selef alimlerinden rivayet edilmiş bir sözdür. Benzer bir ifade Abdullah İbni Mesud Hazretlerinden, sahabiden rivayet edilir. Abdullah İbni Mesud der ki, eğer sultanların kapısına giderseniz, valilerin kapısına giderseniz, onlardan bir beklenti içinde olursanız, onlardan bir takım nimetler, dünyevi nimetler elde edersiniz. Fakat elde ettiğiniz o dünyalık kadar dininizden kaybedersiniz der. Dininizden kaybolur gider. Farkına varmazsınız. Çünkü gittiğiniz takdirde ya zulmünü destekleyeceksiniz, zalim olursunuz. Ya zulmüne sessiz kalacaksınız, mürai olursunuz. Eğer hakkı söylerseniz sizi zaten kapısına koymaz. O zaman bu da en büyük cihattır buyurmuş Peygamber Efendimiz. Fakat hakkı söyleyen ne kadar azdır. Hazreti Ali Efendimiz de aynı şekilde ifade eder. Alimler asla, ilim ehli asla sultanların kapısında olmamalıdır der. Aslında sultanların kapısına gitmemeyle alakalı bu ilkeler, bu prensipler ve ulemanın tavrı bize şunu gösterir. Din ve devlet ilişkilerinde din üstündür ve din esastır, hakikati temsil eder. Bu üstün ve hakikati temsil eden dinin alimleri, dinin taşıyan, dini ilimleri taşıyan insanlar asla ümeraya, yani idarecilere, siyasetçilere kapı kulu olmamalıdır, onlara tabi olmamalıdır demektir bu. Bediüzzaman Hazretleri de Ehli Beyt'in başına gelenleri açıklarken dünyevi saltanat geçicidir. Allah onlara dünyevi saltanat değil, o peygamberin evlatlarına bütün insanların kuşatacak uhrevi, manevi bir sultanlık lütfetti. Gönüllerin sultanlığını lütfetti. Manevi anlamda insanlara rehber olacak ilim adamları, dini taşıyan insanların onların içerisinden çıkması, dini temsil etmeleri ve güzel yaşamalarını ve bu şekilde insanların kalbinde taht kurmalarını Allah Teala kader planında tercih etti der. Bu da aslında kader planında din ve devlet ilişkisinin nasıl görüldüğünü, din-devlet ilişkisinin nasıl olması gerektiğini bize gösteren tespitler, tarih açısından bakıldığı zaman da bugün Bilginin, ahlakın, davranışları belirleyen ahlaki normların, öncü insanların ne kadar belirleyici olduğunu gayet iyi görüyoruz. Evet, siyaset ehli bir dönem hakimiyet kurup çeşitli dünyevi nimetleri elde etmiş olabilirler. Fakat kalplerin fethi, kalplerin fethi Allah'a kendini adamış, dünyevi beklentisi olmayan, ahiretten başka hakikati ifade etmekten başka düşüncesi olmayan gerçek ilim adamları tarafından temsil edilir. Devletin kontrolüne giren ilim adamları ise başımıza neler açıyorlar görüyorsunuz. Din adamlarını nasıl kullanıyorlar görüyorsunuz. Din adamlarının nasıl devlet ricali tarafından adeta boşlukları doldurmak için, boşlukları doldurmak için bir malzeme olarak, dolgu malzemesi olarak kullanıldığını geçtiğimiz günlerde Ankara bölgesindeki Diyanet personelinin akşam ve yatsı namazlarını kıldırmaktan muafsınız. Cumhurbaşkanının toplantısına katılın, orada sıraları doldurun, salon boş gözükmesin diye Allah'ın emrettiği camiden cemaatle namaz kılma emrini hiçe sayarak, hiçe sayarak hem de görevli insanlar hem de bundan dolayı para alan insanlar, işte bu insanların başlarındaki müftü ve Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından nasıl aşağılandığını, siyaset erbabı tarafından nasıl aşağılandığını hep birlikte gördük ve ürktük. Ama işte para alırsanız devletten, devlete boyun eğerseniz o zaman onun düşmanına düşman diyeceksiniz, onun dostuna dost diyeceksiniz. O sizi istediği gibi sağa sola çekecek, sağa sola döndürecek, boşlukları dolduracak, ona tabi olacaksınız. Ama bu din değil. Bu başka bir şey. Bunun adı din değil. Bunun adı indirilmiş din değil. Vahiy ile gelen peygamberlerin bildirildiği, bildirdiği din değil. Bunun adı sultanların, siyasetçilerin, dünyevi menfaat peşinde koşan, kudret peşinde koşan, güç peşinde koşan şarlatanların, sahtekarların dini. Bu din insanları aldatmak için var, hakikati ifade etmek için değil. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle efendim.